Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere herkesin özellikle zorlandığı bir konu hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Ehliyet yenilemek ile ilgili arkadaşlar. Öncelikle ehliyet yenilemek için arkadaşlar devlet kurumların bankası veya internet bankacılığıyla ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Birçok arkadaşlarımız yanlış harcı yatırıyor ve o para da boşu boşuna gitmiş oluyor. O yüzden bir video çekme istedik arkadaşlar. İki çeşit ehliyet harcı vardır arkadaşlar. İlk defa yeni ehliyet çıkaracaklar için 15 TL. Yeni ehliyetin süresini geçirmiş arkadaşlar tekrar yenilemek zorunda olacaklardır. Onun için de 270 liradır arkadaşlar. Ziraat Bankası mobil internet bankacılığından rahatlıkla yatırabilirsiniz. Hemen birlikte başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an ekran açık. Ana menüye geliyoruz arkadaşlar. Dördüncü sıradaki butona, ödemeler butonuna tıklıyoruz. Dokuzuncu sıradaki vergiler ve resmi kurumlar diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vergi ödeme, motor taşıt vergisi, ceza işte, tapu harcı vesaire. Burada sürücü belgesi tahsilatları diyoruz. TC numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra alttaki sorgu tipi diyorsunuz. Belge yenileme diyorsunuz. Sınıf güncelleme başvuru diyorsunuz. Belge yenileme dediği eski ehliyet var ya, eski 2000'li yıllarda kullandığımız ehliyetler yenileme arkadaşlar. Sınıf güncelleme ise işte A, B, C, artık hangisini yenilemek istiyorsanız o arkadaşlar. Yeni ehliyetin süresi geçiren arkadaşlar için yeni tip belgenin kaybı ve yenilemesi diyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman parası çıkıyor 270 TL gibi. Özellikle herkes burada hata yapıyor. Şunu seçiyorlar arkadaşlar. Belge yenileme diyorlar. Ve 15 lira gibi bir harcı çöpe atmış oluyorlar. Bunu seçmiyor arkadaşlar. Eğer ilk defa ehliyeti yenileyeceksek bunu seçeceğiz. Ehliyeti yenileyip ve süresi 5 yıl bir süresi var. Onu geçen arkadaşlar ise yeni tip belgenin kaybı ve yenilemesi diyoruz arkadaşlar. Devam diyoruz. TC'nizi yazıyorsunuz. Devam diyorsunuz. Orada 270 lira bir meblağ çıkıyor arkadaşlar. Oradan paranızı yatırır. Dekont zaten alır, eğer bir yazıcıdan çıkarabiliyorsanız çıkarırsınız. Ya da döküman olarak indirirsiniz telefona. O şekilde harcınızı yatırmış oluyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.